Eğer Einstein'ı anlatmaya dahi diyerek başlarsak aslında hiçbir şey anlatmamış oluruz. Çünkü dahi dediğin şey açıklamayı bıraktığın anda yapıştırılan bir etikettir. Oysa Albert Einstein'ın hikayesi zekadan çok daha rahatsız edici bir noktadan başlar. Anlamamakla, yetinmemekle, dünyayla uyumlu olmamakla. Albert Einstein geç konuşan bir çocuktu. O kadar geç konuştu ki ailesi bir süre onun zihinsel bir sorunu olabileceğinden endişe etti. Ama sorun zekasında değildi. Sorun dünyayı algılama biçimindeydi. O gördüğü şeyleri olduğu gibi kabul etmeyen biriydi. Çoğu insan için olan, onun için sadece şimdilik doğruydu. Bir gün babası ona basit bir pusula hediye etti. İğneye kimse dokunmuyordu ama yine de hareket ediyordu. İp yoktu, mıknatıs görünürde yoktu ama iğne yönünü biliyordu. Einstein için bu bir oyuncak değildi. Bu evrenin ona attığı ilk sessiz tokattı. Çünkü o anda şunu fark etti. Görmediğimiz şeyler gördüklerimizi yönetiyor olabilir. Bu düşünce onun peşini hayatı boyunca bırakmadı. Okul yıllarında öğretmenleriyle sürekli sorun yaşardı. Ezbere dayalı eğitimden nefret ediyordu. Ona ne düşüneceği söylendiğinde zihni ve içgüdüsü tam tersini sorardı. Bu yüzden ne parmakla gösterilen öğrenci oldu ne de öğretmenlerin gözdesi. Ama bağımsızdı ve bu bedeli olan bir şeydi. Gençlik yıllarında akademide istediği yolu bulamadı. Üniversiteden mezun olduğunda kimse onu ciddiye almadı. Kapılar birer birer yüzüne kapandı. Asistanlık başvuruları reddedildi. Profesörler bu genç adamın kafasına göre takılan biri olduğunu düşünüyordu. Düşünsenize, o devasa zihin İsviçre'de bir patent ofisinde buldu kendini. Tozlu dosyalar, bitmek bilmeyen bürokrasi, mekanik icatlar, sessiz bir masa. Ama kimsenin fark etmediği bir şey vardı. Bu sessizlik onun zihni için mükemmel bir ortamdı. Orada kimsenin ondan bir şey beklemediği bir yerde Einstein evreni yeniden düşünmeye başladı. Aslında evreni baştan aşağı yıkıp yeniden inşa ediyordu. Onun derdi anlaşılmak değildi. Çünkü anlaşılmak çoğu zaman sorunun erken kapanması demekti. Onun derdi anlamaktı ve gerçekten anlamaya çalıştığında şunu kabul ediyordu. Bir düşünce herkes tarafından hemen anlaşılabiliyorsa muhtemelen henüz yeterince derin değildir. Einstein yanlış anlaşılmaya razıydı. Yeter ki evren kendini ona biraz daha açsın. Kafasında şu sorular vardı. Eğer bir ışık huzmesinin üzerine binebilseydim ne olurdu? Zaman hepimiz için aynı hızda mı akardı? Hareket eden biriyle duran biri aynı şimdiyi mi yaşardı?
1905 yılına gelindiğinde henüz 26 yaşındayken Einstein 4 makale yayınladı. Bu makaleler fizik dünyasını temelden sarstı. Özel görelilik kuramı zamanın ve uzayın koşulsuz olmadığını söyledi. Aynı anda olan bir olay herkes için aynı anda olmak zorunda değildi. Zaman esneyebilirdi. Uzay bükülebilirdi. Ve sonra o meşhur denklem geldi. E eşittir m çarpı c kare. Yani kütle ile enerji aslında aynı şeydi. Sadece biri diğerinin yoğunlaşmış haliydi. Bu fikir yıldızların nasıl parladığını açıkladı. Ama aynı zamanda atom çağının da kapısını araladı. Aynı yıl Einstein fotoelektrik etkiyi açıkladı. Işığın sadece dalga değil, aynı zamanda parçacık gibi davrandığını gösterdi. Bu çalışma ona Nobel ödülü getirdi. Bugün kullandığımız güneş panellerinden sensörlere kadar pek çok teknolojinin temeli burada atıldı. Ama Einstein hiçbir zaman teknoloji mucidi olmayı umursamadı. Onun derdi insanın evrendeki yerini anlamaktı. Yıllar sonra genel görelilik kuramını geliştirdi. Yer çekimini bir kuvvet olarak değil, uzay zamanın bükülmesi olarak tanımladı. 1919'daki güneş tutulmasında yıldız ışığının güneşin yanından geçerken büküldüğü gözlemlendi. Einstein haklıydı. O gün sessiz bir patent memuru bir gecede dünyanın en ünlü bilim insanına dönüştü. Ama bu şöhret onu mutlu etmedi. Çünkü dünya yanıyordu. Bilimin en saf haliyle bulduğu o enerji sonunda atom bombalarına dönüştü. Einstein hayatının sonuna kadar nükleer silahsızlanma için çabaladı. Savaştan nefret etti. Ama Hitler iktidara geldiğinde bir şeylerin durdurulması gerektiğini düşündü. 1939'da ABD Başkanı Roosevelt'e imzalı bir mektup gönderdi. Bu mektup atom bombası ihtimaline dikkat çekiyordu. Einstein savaşı değil, caydırıcılığı umuyordu. Ama bombalar atıldığında hayatının en büyük pişmanlığını yaşadı. Bilim ilk kez kendi vicdanıyla yüzleşti. Sonraki yıllarını nükleer silahsızlanmaya adadı. Irkçılığa karşı konuştu. Ulus devletlerin sınırsız gücünü sorguladı. Dünya hükümeti fikrini savundu. Einstein için bilim güç değil, sorumluluktu. 1955'te hayata veda etti. Son ana kadar çalışıyordu. Bitiremediği şey her şeyi birleştiren tek bir kuramdı. Belki de evrenin son sırrının tek bir denklemde toplanamayacağını kabul etmişti. Ama bize şunu bıraktı. Dünyaya itaat etmeyen bir akıl, otoriteye mesafeli bir zihin ve şu düşünce: hayal gücü bilgiden daha önemlidir. Çünkü bilgi sınırlıdır ama hayal gücü evreni dolaşır. Eğer bu hikaye sende bir şey kıpırdattıysa belki de Einstein'ın asıl başarısı tam olarak budur. Ve eğer hala düşünüyorsan doğru yerdesin.